Eskiden sadece KriptoPara borsalarında kullanılır zannedilirdi ama işler değişti, hem de çok hızlı. Bugün piyasadaki stablecoin arzı tam iki yüz altmış milyar dolar ve bu rakam her geçen ay büyümekte. Sadece geçtiğimiz otuz günde yüzde dörtten fazla arttı bu rakam. Sizce peki lider kim? Tabii ki de Tether, U S D T yani. Tek başına yüz altmış milyar dolarlık büyüklüğüyle pazarın yüzde altmış birini elinde tutuyor ve stablecoin'ler artık A B D'nin toplam para arzının yüzde bir nokta on dördünden fazlasını oluşturuyor. Yani bu sadece bir kripto hikayesi değil. Aslında küresel para sistemi yeniden yazılıyor. Büyük şirketler de tabii ki bunun farkında. Uber, Apple, Twitter, Amazon, Airbnb, Walmart hepsi stablecoin'leri sistemlerine entegre etmeye çalışmakta. Hatta ve hatta Amerika Senatosu bile harekete geçti. on yedi Haziran'da Genius isimli stablecoin yasa tasarısı onaylandı. Yani işler ciddi. A B D Hazine Bakanlığı raporunda iki bin yirmi sekizde stablecoin'lerin arzı iki trilyon dolara ulaşacak deniyor. Bu da sektörün yedi buçuk katı kadar büyümesi demek oluyor. Stablecoin'ler artık sadece bir teknoloji değil, yeni finans dünyasının altyapısı olabilirler.